Vallahi bak bugün bir kez daha anladım ki yani bu hayatta güçlü olacağım vallahi bak. Neymiş? Hayatta güçlü olan kazanır.
Anneciğim çok merak ediyorum da nasıl geldin sen bu mevzuya?
E canım görmüyor mu bak Serhat mesela yani ne yaptı? Küçük kızını işte kaybolunca hemen gitti buldu aldı getirdi değil mi? Yani neyle oluyor bu? Güçlü oluyor yavrum. Yani sen ben yapabilir miyik böyle bir şey ya?
Anneciğim, o biraz bilek ve yürekle alakalı bir şey. Serhat abi ikisi de var.
Ha bak kızım tam üstüne bastın ayağını çek. <laughs> Ben de aynı şeyi diyorum işte. Bunlar böyle kanlarından gelen bir soy hani demir kan bak zaten soyadları da değişik demirli kan gibi he yani.
Anne sen ne demeye çalışıyorsun Allah aşkına?
He ben ne demeye çalışıyorum? Aman yeter be uzatmayacağım daha fazla. Ben seni Latif'le evlendireceğim.
Ne?
Şş. Ne var sende? Sende bir şey var. Ne var?
Ne var?
Ne? Kız meselesi mi?
Zümrüt ablanın kardeşi Meliha.
Hadi canım.
Ya çok hoşlanıyorum ondan. Annem de biliyor ama istemiyor.
Ya sen bizimkilerine bakıyorsun. Bunlar her şeyin en doğrusunu bilirler ama bak hayatlarına. Her şey yanlış.
Öyle değil mi?
Evet. O da senden hoşlanıyorsa tamam bitti. Bitti, hiçbir şey duramaz önünüzde.
Galiba o da benden hoşlanıyor.
Ya anne beğenmiyorum ki ben onu. Nasıl evleneceğim onunla ben?
Şşş kız sus yavaş. Ne varmış çocukta ha? Neyini beğenmiyorsun?
Ya tamam iyi çocuk ama yani böyle sümsük tipli bir şey. Evleneceğim türde değil. Ben böyle hayatımda yürekli, güçlü, kuvvetli bir adam arıyorum.
Ha, ey canım o zaman git spor salonunun kapısına bak bekle çok güzel. Kızım aklı kullan yavrum bak. Bunun gücü kuvveti soyadında Demirkanlardan geliyor ha. Canım benim o senin güçlü kuvvetli yanına yakışan adamlar var ya. Aha bu Latif'in önünde el pençe divan duruyorlar. Haberin var mı senin?
Ya anne kapatalım bu konuyu ya. Üf, hiç beğenmedim.
Tamam tamam ben kapatayım ama sen kafanda yavaş yavaş aç bu konuyu tamam mı canım benim? Yani bu senin hayatın söz konusu yani kararını ona göre ver yani. Hayatın kurtulacak kurban olduğum ha. Ben boşuna mı konuşuyorum zannediyorsun? Hepsini ben tarttım düşündüm ya. Meliha Demirkan. Kız yakışıyor bak ha.
Ya anne uyuyorum.
Kuzum, Songülüm, yavrum. Bak hala söyle et yedirsin sana, tamam mı canım? Heh. Bak eğer yedirmezse de ki parasını anam yolluyor de. Tamam mı canım? Oy kurban olayım sana. Biz de şu işlere bir şey yapak, hafifletek geleceğiz, tamam mı canım? Tamam, tamam yavrum, tamam. Git okuluna git yavrum, sen git tamam. Hadi canım benim. Bak okul dönüşü ara, tamam mı canım benim? Hadi kurban olayım hadi. Ama Allah. Bu Rüstem'in yaptığı da iş değil yani. Ay, özledim vallahi. Ay. Meliha kız. Bak kızım böyle bakma bana yavrum ya. Bak görüyorsun işte halimizi bak. Fakirlikten dört bir tarafa dağıldık. Baban eğer güçlü biri olsaydı ha bak şimdi hep bir aradaydık yavrum ya.
Ya anne ama ben sevmiyorum Latif'i.
Ne var kız, seversin. Kim kocasıyla severek evlenmiş zaten. Meliha kız. Kurban olayım yavrum bak. Beben olunca anlayacağım kuzum. Evlat bambaşka bir şey. Ben her şeyi sizin için yapıyorum, kurbanın olayım. Benim gibi olmayın diye. Aklı başa devşir. Kurtar kendini. Kıyamam sana.
Selam.
Selam.
Bir türlü konuşamadık.
Ya.
Bu evlilik meselesinden benim haberim yoktu.
Benim de yoktu.
Yani keşke bir fikrimizi alsalardı. Böyle olmadı çünkü.
Yani değil mi?
Babaannem zeki kadın. Hissedip önce davranmış. Aslında ben de uzun zamandır sana açılmak istiyordum. Meliha,
Heh.
Benimle evlenir misin?
Şey.
Allah anam, anam, anam. Vallahi bak ay kurban olayım size ne kadar güzel bir çift oldunuz siz de vallahi Allah nazarlardan saklasın. Bir de bakma Meliha, Latif, Mela, Mela ay çok güzel oldunuz. Allah nazarlardan saklasın vallahi. Tut, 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 tut. Allah maşallah. Kız nereye gidiyorsun kız?
Ben de hastaneye gidiyordum zaten.
Dur lan Latif.
Görüşürüz.
Bir dakika bekle, bekle canım bekle. Meliha da seninle gelsin ha.
Ben mi?
He canım, tabii ki yani kayınvalidene bir geçmiş olsun de. Hem de küçük kayınbiraderin bebeğe de bir... <laughs> Ay çok güzel oluyor ya böyle. Vallahi bak eğleniyor. Hadi, hadi canım. Hadi kız ama Meliha ama. Hadi kız hadi Allah seni ne edeyim. Hadi Latif hadi canım. Oy. Ay. Kız Meliha kız beni koşturma kız dur bir kız dur. Dur yavrum dur. Ne öyle afralı tafralı gidiyor ne oluyor sana?
Ya anne, ben seni dinleyip Latife böyle bir alıcı gözüyle baktım.
He ne diyorsun?
Olmaz. Anne ölürüm de evlenmem ben o çocukla.
Allah korusun yavrum ya ağzın hayra açık. Bak hiç öyle düşünme kızım bir daha konuşak seninle ha.
Anne bir daha konuşmayalım lütfen artık yeter.
Kız ben seni dinlemiyorum boşuna konuş yapma. Oy vallahi bak tepe sersem oldum ben bu konakta.
Bak ben gelene kadar ayrılma oradan. Şimdi çıkıyorum ben.
Serhat oğlum nereye? Allah Allah. Ne oluyor kız? Gel Zümrüt haber vereyim gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.